Evet, bir, iki, üç. Kayda giriyoruz arkadaşlar.
Tada! Okan Çekiç YouTube videosu. Erman Okur.
Selamünaleyküm. Saçların güzel görünüyor mu?
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir YouTube arasından sonra iki haftadır video atmadığımızı fark ettik. Sağ olun, <laughs> teşekkürler. Bugün e, güzel bir konseptimiz var. Özel bir aracımız var. E,
Sen var ya bu dizi işlerine girince YouTube boşladın ha.
dizi işleri, birazcık influencerlık, birazcık streamerlık, birazcık e, o kadar.
Boşladı değil mi?
Öbürünü söyleyemem, çok ayıp olur.
Ne peki?
<laughs> Boşver.
Tamam peki, aramızda kalsın, anladım ben.
<laughs> Aramızda, yaramızda kalsın. Öyle miydi o parça? Neyse, onu da boşver.
Onu geç.
Bugün çok güzel bir konumuz var arkadaşlar. Bugün size on pratik bilgiyle e, pasta nasıl yapılır bunun tarifini vereceğiz. Bundan sonra yemek kanalı kardeşim. Otomobil kanalı YouTube'da çok kazanmıyor anladığım kadarıyla. Zaten çok değer kıymet de bilinmiyor artık.
Evet aynen. Onu fark ediyorum ya. Önceden mesela böyle bir video attığında bir anda böyle iki yüz üç yüz yorum olurdu. Şimdi böyle
Yok, yorumdan yana sıkıntı yok da nasılsa dönmüyorsunuz, nasılsa yanlamıyorsunuz, cezaevine de girmiyorsunuz. İzleyenin envagoyum diyorlar artık.
kardeşim kardeşim yatırın hesabıma yedi bin lira, Selex'le caddenin ortasına dönmezsem şerefsizim.
<laughs> Öyle bir yedi bin lira muhabbeti varsa katıl butonuna yüklenin. Yani ikimiz birlikte bağlanalım.
Harbiden harbiden yani dönerim yani.
Ters kelepçe. El, ellerine kelepçe vuran memurlar bile ona hayrandı. TikTok'ta çekeriz hem.
Yaparız.
Güzel.
Gün ortasında.
Be, be, bedeli ağır olur ama. Kayıtta mıyız gene?
Buradayım.
Ha, buradasın, tamam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ne diyorduk?
Bir şey değil mi?
Şerefsiz.
Bizim Selex Part bilmem kaçımız nerede?
Senin yüzünden kardeşim.
Bak hemen senin yüzünden oldu. Arıyorum. Kardeşim duraktayım. Arıyorum. Kardeşim...
Heh. <laughs> Kardeşim arıyorum bugün dizi çekimim var.
Neyse, onu söylemeyeceğim.
Kardeşim arıyorum bugün reklam çekimim var. Ee, ne olacak?
Doğru. O zaman tam bundan sonraki Selex Part bilmem kaç olsun.
on bir miydi on iki miydi?
İsmi de Selex Part bilmem kaç olsun bence.
Harbiden öyle yapalım lan.
Öyle yapalım. Tesisat, egzoz, gerisi sürpriz.
Egzoz. Başka da bir şey yok.
Tamam, gerisi sürpriz. Bugünkü konumuz da Fetişist şey İsmet Doğaner'in Instagram ismi farklı ya.
Metiş Doğaner.
Metiş Do Metişist Doğaner'in
Geçen çocuğun biri diyor ki Metiş abi nerede diyor. O kim lan dedim. Ya hani var ya diyor Metiş Doğaner diyor, o diyor. Oğlum onu dedim İsmet.
İsmet. İsmet.
İsmet. Susam.
İsmet kardeşimizin Corsa'sı vardı.
Evet, Corsa vardı.
Ee, onu da Urla'dan almıştınız zaten.
Aynen Erdi abiden sağ olsun.
O arabayı niye sattınız?
Şimdi o arabayı niye sattık? Araba dört yıldır İsmet'teydi. İsmet bayağı bir sıkıldı. Ee, sağa sola da gidemiyordu zaten. Ee, arabanın bakımlarını yapıp satacaktı. Biraz daha hani araba para edince, piyasa yükseltince dedi satayım.
Kaça aldınız, kaça sattınız?
Kanka kaça aldık? Ee, Erdi abi sağ olsun o arabayı bize yirmi dörde verdi o zaman. Dolu bir şekilde jantıydı, koiliydi.
Ama hani yeni değil, bayağı önce.
Tabii bayağı dört yıl oldu.
Yani.
Ee, şu an araba elli elli beş bandında gitti. Ee, üstüne bir miktar para verdik, bunu aldık.
Gayet güzel olmuş bence. Ee, bu arabayı özellikle mi seçtiniz yoksa öyle ticarette mi denk geldi?
Kanka olay şöyle oldu. Ee, şimdi İsmet arabayı satacaktı zaten, nakit olarak satacaktı. Ee, Erdi abiyle bir muhabbet geçirmiş böyle, tamam mı? Hani oralarda otomatik Honda falan varsa pasla abi bize diye.
Hmm.
Erdi abi de bunun fotoğrafını atmış. Bu da Burhan abinin Kars'tan getirdiği araba. Ben bunu daha önceden biliyordum.
Burhan abi?
E, yüz altıcı vardı bir Erdi abinin arkadaşı.
Ha evet, okey, aynen duymuştum.
Ha, ben o, bu arabayı getirdiğini biliyordum. altı yedi ay önce getirmişti Kars'tan. Dedim İsmet dedim bu düşük kilometreli olan mı dedim. Evet kanka oymuş dedi. O zaman dedim alıyoruz.
Kilometresi kaçta bu arada hocam?
yüz kırk yüz kırk beş bin şu an.
yüz kırk beş bin zaten iç, iç içinden belli arabanın da ben kilometresine dikkat etmemiştim.
Yani orijinal kilometre. Aynen.
Çok azmış bu araba için.
Evet.
Hatırlarsanız manuel bir tane vardı Erman'da bundan. Kırmızıya boyat çok güzel olur demiştim. Kötü mü olmuş ama? Ama kötü mü olmuş?
Kırmızısını aldık kardeşim işte. Sunroof'unu kapatmışlar.
Saç bağlamışlar oraya.
Saç bağlamışlar oraya. Bak bu da G P.
Peki sen manuel kullanan ve otomatik de kullanmış biri olarak düşüncelerin neler?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Eğer bunun temizini bulursam alacağım.
O derece. Çok rahat.
O derece. Bak mesela İzmir'den geldim. Ortalama beş yüz elli altı yüz kilometre. Yani o kadar keyifli ki. Ama bir dört olduğu için böyle biraz yokuşlarda zorlanabiliyor. O da da yapacak bir şey yok.
Amatör amatör YouTuber olmanın verdiği bazı ayrıcalıklar var. Videonuz arkadan geçen arabalar yüzünden kesilebilir arkadaşlar. Kesme kesme. Gerçek hayatımız, biz buyuz. Domates çalan mı lan? Evet, kaldığımız yerden.
Domates, domates iyi para etti ha.
Öyle mi? Ne kadar?
Tabii. beş buçuk lira kilosu.
Anladım. Daha da amatör YouTuber olmanın verdiği başka ayrıcalıklar da var arkadaşlar.
Bir araba daha gelmesi.
Bir büyük araba daha gelebilir ve videonuz tekrardan kesilebilir ama panik yapmayın. Asla her şey şeffaf. Su veya işte e, yönetmeniniz suyunuzu devirebilir falan. Bunların hepsi olabilecek hatalar. Manuel otomatik diyorduk hocam.
Yani otomatik e, ben çok keyif aldım. Hani gerçekten çok güzel. Yani şöyle bir araba ortalama şu piyasada altmış yetmiş lira. Temizini bulursan daha fazla. Çünkü e, eskimiyor bu arabalar. Eskitemiyorsun yani bunları. Şanzımanı falan çok sağlam, vites geçişleri çok iyi. Ben bu kadar keyif alacağımı düşünmemiştim.
Otomatik ben de çok sevmiyorum. Honda'da özellikle hiç sevmiyorum ama şundan işte biraz gençliğim verdi yani çat çut, anladın mı? Hani tabi tabi ayağınla böyle beşe vur falan Mike Tyson.
Hırpani hareketler. Bu viteste böyle böyle oynayacağım bu. Bu viteste, bu viteste böyle.
Öyle şeyler yüzünden ama o eksisi var gerçekten. Gelirken ben kullanmıştım. Yani o manueli arıyorsun kardeşim.
Bunu ne yapacaksın kardeşim biliyor musun?
Manuel.
Jantını takacaksın. Güzelce bir basacaksın arabayı.
Ha.
Güzelce bir müzik tesisatı. Böyle şıkır şıkır gezeceksin.
Tadında. Ama işte debriyajın üstünde halay çekmemen de hoş bir duygu. Şimdi manuelde de o var. Sürekli debriyaj, e, vites falan.
Tabii.
Bunda da bağdaşını kuruyorsun, oturuyorsun. Gaza biraz, frene biraz, gaza biraz.
Basıyorsun gidiyor, basıyorsun duruyor. Yani almak isteyenler bence e, tavsiye ederim yani. Çok zevkli.
Yani bir aile aracı olarak da çok güzel. Hani e, zaten ben bu arabayı anlatıyoruz da zaten altmış yaşında araba yani. Herkes biliyor bu arabayı aslında.
Tabii.
Biz sadece kendimizce olan yorumları sizlerle paylaşabiliriz. Otomatik araba evde eşin, ailenden biri, hani yaşlı biri olsa bile çok rahatlıkla sürebileceği bir araba.
Tabii mesela Erdi abi de var.
O çok güzel.
Erdi abi de çok güzel.
O duruyor mu? Bir tek iki mi?
O yok. O da aynı kasadan.
Ne, ne var?
E, sunroof, e, klima, güvenlik paket.
Bak. Hainler de abiye bak.
E, otomatik ve yüz binde arabada.
Peki hocam bir I S gurmesi olarak bu araba güvenlik paketi değil, güzellik paket, plakadan da anlaşılacağı üzere G P.
G P.
E, güvenlik pakette olan ne var, bunda ne yok? Bunları bize gösterip veya söyleyebilir misin?
Bunda e, bu mesela boş. Boş diye geçiyor. Boş paket diye geçiyor. A B S yok. Airbag yok. Bu. Başka bir şey değil.
Ama şimdi bir direksiyonu farklı oluyor, bir bardaklık hocam, yani üstad sizsiniz, lütfen bize <laughs> dolusunu söyle ha.
Tabii. Şimdi e, dolusunda e, direksiyonu farklı. Airbag var. Sonra torpidonun üstünde airbag var. E, bunların kol dayama bazı modellerinde var, bazı modellerinde yok.
Aynen.
E, bardaklık bazı modellerinde var, bazı modellerinde yok. Hepsi opsiyonel olarak artık sıfır alırken adam bu da olsun, bu da olsun, bu da olsun demiş. Bazısına dememiş. Zaten Japonlar bize en boşlarını kaktırmışlar Türkiye'ye. Hani nadir var yani bu arabalardan. Bazılarında hepsi var. Hani en dolusu.
Peki hocam, Nissan Navara sponsorluğunda videoya ara vermek ister misiniz?
Ara verdik lan. Ezecek sandım bizi.
Aynen, ben de bizi ezecek zannettim. Allah razı olsun. Döşemealtı'nın halkı çok saygılı.
Ya mesela benim e, grideki, grideki olay sadece onda bardaklık yoktu. Bir de kol dayama yoktu. Gerisi hepsi vardı, sunroof dahil. O e, ekstradan takılabilir. Ya hepsi, hepsinin yeri var.
Peki hocam bak, bunların hepsi tamam, detay, teknik bilgi falan. Zamanında bu, bu kasanın V T I'larını Civic'in en iyisi diye yaşlı amca ve teyzelere satanları ve hala o arabaları Civic'in en iyisi gözüyle binenleri gençler hala satın alıp kandırmadıysa varsa bunu, bu konuyu ne yapacağız hocam?
Vallahi onu bilemedim ya. Keşke bulsak da alsak.
Adam gidiyor, adam gidiyor, sene kaç model bu araba? iki bin mi?
doksan sekiz.
doksan sekize gidiyor, diyor ki hocam Civic'in en dolusunu ver diyor. Şimdi I S vermesi lazımken diyor ki V T I.
Aynen.
Abla diyor buyur bunu al.
Tabii o başka bir. Bak fark ettiysen onu karıştırmadım. O başka bir segment artık.
Evet. Evet, gerçekten bambaşka bir segment.
Yani öyle bir şey yapmışlar ki yani e, bir altı motorda yüz altmış beş beygir var ve küçücük araba.
En son Nejat abi de vardı o V T I. Bayağı da eğlenceliydi ve güzeldi.
Ha buradayım.
Buradasın.
Evet ben kullandım.
Biraz daha arabaya gelip yakından inceleyelim isterseniz.
Ben kullandım.
Şöyle buyurun hocam.
Çok zevkliydi yani Necat abi.
Arabada ekstradan Enkei jant var. Yani hiç yakışmıyor bu arabaya bence. Bu renk kombinasyonunda olmuyor. Dediğimde Polo'da vardı diyorlar ama bu ne olmuyor. Bu, ben bu arabayı ilk gördüğümde orijinal jant kapakları. Teyzeden alınmalık böyle tatlı bir araba gibi görünüyordu. Şimdi hırpani bir modifiyeci arabası olmuş. Bu jantların kesinlikle çıkması lazım. Amatör bir YouTuber'sanız kargalar sizi geçerken selamlar.
Ka kargada, kargalarda kesebilir.
Bunu hiçbir zaman unutmayın. Arabada ekstra e, ön farlar de depo herhalde. Yan sanayi.
Ön, ön farlar şey diye geçiyor işte.
E, yan sanayi.
U S D M geçiyor.
Yan sanayi.
Yan sanayi.
Aynen. Gel hocam şimdi ön far yan sanayi. Şimdi Vitek ikicilere göre bunların yan sanayisi kaderli. Neden? Önce depo yazmıyor. Hani bilen bilmeyen çok şey yapmıyor. Vitek iki de burada depo yazıyor. Onunki çok kötü gerçekten.
<laughs>
Harbi kötü yani.
Bu da ee...
Evet. Ablaya yol.
Güzel.
Mafya.
Güzel. O sislerimiz de orijinal değil her zamanki gibi.
Kanka normalde bunlar da V T I kasalarda orijinal sis yuvarlak çıkıyor.
Hmm, bu neyin?
Bu sonradan yapma, hani
Neyin?
Kargo siparişi verdiniz mi?
universal bir.
Kargo siparişimizi verdik hocam, Aras Kargo.
Ama bu...
Ailenizin bir numaralı kargocusu.
Vay arkadaş ne kesili verdik be.
Bu önemli değil ya, biz doğarken ölmüşüz hocam. Şey ekleyebiliyor mu? Vay ley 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 ley. Oralar onları ekle, titu atarız. Hocam yuvarlak sis yok, kare sis var. Bu neyin sisi dedim, bir boşluk oldu.
Bu da bunun, bu da bunun sisi yani.
Ama biri buraya bakıyor, biri oraya bakıyor.
Bunun için yapılmış.
Niye böyle yampir?
Kardeşim ayarlanacak. Daha bir şey yapamadık.
Ayarlanacak. Kafa basılacak, arka basılacak. Daha bir şey yapılmadı.
Evet.
Tamam, çok eleştirmiyoruz.
Panjuru orijinal.
Panjur önemli bu arada.
Tabii.
Erman daha önce bir kere panjur çaldırdığı için o mevzuda hassastır.
Evet, panjuru orijinal.
Stop mu top yok. Spoiler orijinal.
Orijinal.
Arabada yalnız bak buralarda hep şey varmış.
Kanka bu araba ee, dolu yağdı ya İzmir'e.
Dolu. Ha.
Bu arabanın komple böyle kaputa kadar doluydu.
Bura niye olmuyor?
Burası saç. İnce saç olduğu için çekemiyorlar.
Hmm, okey.
Bu boyanacak.
Güzel yaptırmışlar ama arabayı o zaman göçük hasarı varsa.
Evet. Stopları orijinal. Ee,
Ya tam böyle var ya, alacaksın anladın mı? Yaşlı amcadan falan bulunmuş bir araba gibiydi.
ah sen ne diyorsun öyle?
Şu jant olmadan.
Öyle bir yaşlı amcadan bulabilsek.
Denk gelir belki. Şanslı. Sen araba konusunda çok şanslı. Bak bana Polo'yu bu buldu. Bu kadar. Başka yok.
Kendi arabalarımı da ben buldum.
Kendi arabalarını da aynen çok kısmetle. Gerçekten güzel arabalara bindi. Çok anladığı için değil yani. Araba arıyorum diyor.
Şans.
Çocuklar getiriyor kapının önüne koyuyor. Abi seç diyor. Erman seçiyor bu. Tamam gidin yarın YouTube çekeceğiz.
Tabii vermiyorlar, vermi, vermiyorlardı adamlar bizi Konya'da.
Bu kadar. Böyle.
Şey arabayı, beyazı.
Ha, ha, ha.
beş yüz lira indirim yapmadılar ya.
Araba bulasa kadar kafayı yiyor yani.
Aynen bak o tilt eder. En iyisini bulmadan almaz.
Sürekli elinde telefon.
Evet.
yüz milyarlık arabayı yirmi milyar almayı sever.
Ama hiç alamadım yüz milyarlık arabayı.
Ama seviyorsun fikir olarak.
Tabii.
Hep inanıyorsun yani.
Evet.
O da güzel bir şey.
Bir alamadım.
İnce bir subliminal.
Subliminal.
Tabi tabi.
Belki alırız.
İnanmak önemli.
Ulan bir Type R'a binemedik ya.
Ya bak ben bunu çok kısıtladım zamanında biliyor musun?
Satılık.
Yani zamanında bu V T I'ye geçecekti. Ben dedim ki kanka yapma etme, Tofaş al.
He, geçirtmedi ya.
Geçirtmedim. Neden? Bulduğu V T I gri Honda'nın aynısıydı. Hatchback sadece o da sunrooflu, o da sunrooflu. Yani dedim biz bunu satmadık mı? Bu o değil, başka araba dedi. Kanka dedim biraz da borç morç alacaktı üstüne. Hani aynen keşke alsaymış ya.
Keşke alsaydım.
Benim sözümü dinlemeyin. Tavsiyede Okan Çekici uymayın arkadaşlar.
Şu an V T I'ler yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, kırk.
Ama hain bir Selexçi olamazdın o zaman.
Tabii orası öyle yani, şu an bordo var.
Bir V T I de yani hani tamam. Gerçi drift yapmıyoruz yasak diye. Hani yapıyor olsak iyiydi de yasak diye yapmadığımız için doğru.
Heh. Evet. Aynen mantıklı.
Hem V T I'de sonsuza doğru bir iki üç dört beş yapan bir araba yani. Ama Selex biliyoruz eskiden ama şimdi aa çok ayıp.
Evet.
Eskiden ama
Şimdi yedi bin T L. Ee, artı arabanda ekstra var. Onlara da yazar on iki on üç lira para ödersin. Temizinden.
şimdi bu arabaların piyasası ne hocam?
Kanka bu arabaların piyasası, ben zamanında G P'yi kırk beş ederken ağzıma sıçtılardı.
Gene, gene.
Aynen yine linçledilerdi. Şu an o benim arabaya yetmiş beş seksen lira para veriyorlar ve çocuk satmıyor.
İzmir'de peki kendi arabasını görmüş gittiğinde ne hissettin?
Evet, İzmir, yani dedim yani anılar müziği geçti şuradan bir.
Anılar. Ha, senin ne anın var? Senden çok ben bindim o arabaya.
O da doğru.
Benim anım var o arabada.
Harbiden lan.
Sağ koltuk var ya.
Bir gün bu bir, bir gün Wood'undan çıkıyoruz, tamam mı?
Çok misafir ağırladım o arabada hocam.
Ben de şirket arabası var. Okan'da benim araba var. Şimdi evlerimiz bu tarafa dönmemiz lazım. Neyse yan yana durduk işte, sohbet ediyoruz. Yeşil yandı. Ulan Okan'a bir baktım sağa gidiyor.
Hocam yani o arabada bir uğur vardı bak, şu kasanın sunrooflusunda hocam. <laughs> Hiçbir arabada o kadar kısmetim açılmadı. O kadar söyleyeyim sana. Yani kısmetim derken eş, dost, arkadaş.
Kardeşim araba güzeldi ama.
Güzeldi, güzeldi.
Hala güzel.
Hala güzel.
Çocuk da iyi bakıyor, Allah var.
Ama Bordo Selex'in daha güzel, tatlı çocuk. Bu arabaya bir modifiye yapılacak mı? Öncelikle bundan konuşalım. Yapılacaklar ne var bu arabaya aklınızda olan?
Kanka şimdi bu araba yapılacak aslında çok bir şey yok.
Yani bu normal aile arabası tadında, biliyorsunuz bizim aile araç statümüzü.
Hani test, hani yani önü bastığımız için arka biraz yüksek kaldı. Arkayı bir keseceğiz. Bir bakla kessek yeterli. Bir müzik sistemi bağlanacak. Ee, ekini taktık. Sirlip taktık. Başka da bir şey yok ya.
Biraz eli ayağı toplanacak. Peki arabanın bazı yerlerinde ufak boya kusurları var.
Ha bir
Bir boya operasyonu girecek mi arabaya?
yani bana kalırsa şahsi fikrim, ben boyatırım ama İsmet pek yaptıracağını sanmıyorum.
Bence çok gerek yok ama biliyor musun? Hani bu araba aile bineceği için hani çok böyle
Bak mesela bizim arabayı e, Honda'yı boyarken biz iki hafta, üç hafta arabayı güneşte beklettik astar attıktan sonra. Neden? Altındaki illaki böyle e, düzeltme macunları var.
kurumaya, aynen.
Onların sertleşmesi için. Şimdi adamlar bunu büyük ihtimal merdiven altında boyamışlar.
Tabii.
Yani sıkmışlar geçmişler boya üstüne. Ne oluyor bir zaman sonra macun içine çok çekiyor.
Dışarıdan güzel görünüyor ama işçilik olarak işte uzun vadede bozabilir.
Dalgalanma. Evet.
Peki benim e, Polo'yu aile arabası olarak al, almış olmam ve ilk videolarda aile arabası olarak bineceğim, çok bir şey yapmayacağım deyip yapmadığım hiçbir şeyin kalmamış olması hocam. Bu konu hakkındaki düşüncelerin neler?
Yani geçen gün, na, dün attın değil mi bana? Bir tane video attın.
Hmm.
Dedim yeter artık dedim ya.
Daha başka bir arka tampon projesi ama şöyle bir sorun var.
Yeter dedim. Ama çok başka.
Bir sonraki projeye daha geçmedik. Aldık, parçaları duruyor. Daha onu takmadan gene başka bir şey gördüm.
Ama şu ara çok güzel oldu araba.
Şu a, bak.
Arka tamponu da taktım mıydı maşallah.
Bak gel hocam gel. Polo ah.
Maşallah.
Harbiden öyle. Kim görse diyor ki ben bu arabanın canlıda böyle durduğunu bilmiyordum diyor. Çünkü fotoğraflarda çok güzel görünmüyor araba. Ama canlıdan bir geliyor ki şu an daha basık değil.
Çok güzel.
Evdekileri nasıl ikna ettiğimi çok soranlar olmuş. Hani aile arabasıydı, basılmayacaktı falan. Ne dedim biliyor musun?
Evet.
Dedim ki yani bazen iş, insanlar böyle kötü işler yapar. Sabah beşte polis operasyon yapar alır. Böyle bir şey yaşadınız mı dedim. Yaşamadık dediler. Yani yaşamak ister misiniz dedim. İstemeyiz dediler. Yani dedim o zaman dedim hani ben evladınız olduğum sürece yaşayacağınız en kötü şey arabanızın sekiyor oluşu, zıplıyor oluşu, konforsuz oluşu olur dedim.
O zaman beni bir salın.
Ama hani bizim arabamız konforlu olsun, sen kendi yoluna bak diyorsan Hoş olmaz hocam dedim. Evdekiler garip bir şekilde ikna oldu ya da benim deliye bağladığımı anladılar, çok üstelemediler.
Bence de az öyle olmuş gibi.
O da olmuş olabilir ama her ailede işlemez kanka bak. Bu tekniği çok denemeyin. Şapaşille <laughs> yediniz mi? Duvarda resminiz çıkabilir.
Peki her YouTube videosunda bu traktörümüzün içinden geçmesi.
Hocam New Holland, New Holland.
Bir yaşar jantlar.
New Holland ya oğlum.
Arabanın. Bir dakika o değil. Erman ney bu?
Hep burada.
Ney bu?
New Holland.
Hayır, güzel söyle.
New Holland. Ama güzel motor.
Yani e, ünlü bir YouTuber olduğum için, ünlü amatör bir YouTuber, e, gizli reklamlar alıyorum. Araba reklamları falan alıyorum. Traktör reklamımızın süresi bitmedi daha.
İyi para verirler ha.
Ne kadar ki bunlar?
Oğlum deli para bunlar.
Şöyle bir şey yapalım hocam. Sohbetimizi, muhabbetimizi yaptık. Giriş videomuzu yaptık. Bir de arabayı dostlar çarşıda görsün.
Peki ben kamera arkası olarak bir soru daha soracağım.
Hı.
Dur dur bir dakika, seksiye dönemedim.
Arabanın ilk... Peki ben kamera arkası olarak bir soru soru daha...
Evet.
Eee konuşamadım bir daha da.
Hadi bir daha.
<laughs> Peki bir şey daha sorabilir miyim? Kamera arkası olarak bir soru.
Tabii hocam.
Ee, Polo'nu başaran e, otomotive iki bin yirmi iki model çıkacak olan Polo'ya örnek olarak bırakacağın hakkında söylentiler var.
Yani bunu burada açıklayacağız mı?
Öyle bir...
Polo bitsin, kaplaması falan var. Onlar sonraki videolarda gelecek. Birkaç işlemi daha var. Onlar bittikten sonra başarına götürüp atacağım arabayı. Eti sizin, kemiği de sizin diyeceğim. Yeni iki tane polo verirler bana belki.
Bir şey yapmak isterdim ama bir şey yapmak isterdim ama yapmadım.
<laughs> Nasıl bakıyor? Çok sinirlendi. Bak var ya, böyle bir mevzudan bana iki tane polo versinler. Erman gelip beni öldürmezse adam değilim.
Birini alırım.
Birini alır mısın?
Öldürmem o zaman.
O zaman bir arabayı yakından inceleyin siz. Bir de siz bakın. Ondan sonra bir de yola çıkalım, yolda bakalım hocam.
Aynen.
I can take your pain away. I can take it. I can take it. I can take your pain away. I can take it. I can take it. I can take your pain away. I can take it. I can take it. I can take your pain away from you, from you. I can take your pain away.
Yat yat yat. Narkotik yat.
Yat yat yat.
Merhaba canım, ben geldim.
Selamünaleyküm.
Şimdi bismillah. Bu böyle yeni gelin gibi çalışır. Bu I S'lerin çalışma sesi harika ama biliyor musun?
Kanka ee, marş motoru.
Mahallede I S çalışıyor aynen, hissediyorsun yani.
bir dörtlerde yok. Bunlar otomatik olduğu için bunlarda da aynı marş motoru varmış.
Amatör YouTuber olmanın bir avantajı da teliflerden asla korkmuyorsun. Ver müziği.
Şimdi D dördü alıyoruz hocam.
dört, dört ileri bunlar. dört vites var.
Evet.
D dörtte devam ediyorsun. bir, iki, üç. bir, iki, üçe kadar kesici yapabiliyorsun mesela. birde kesici yaptın. iki atabiliyorsun.
Aa, ne diyorsun ya?
Tabi.
Ya şu I S'teki şu konfor hiçbir arabada yok. Bak oturdun, araba yerde. Bunu I S'çiler bilir bu zevki. Gerildin, bagajda binlik kicker'ın var, araba sallanıyor. Yanında ya çok sevdiğim bir arkadaşım var. Hani, hani manitalarla da gezersin ama çok sevdiğin arkadaşını al gene. Gel.
Şu hareketi hatırlıyor musun?
Aa, hayır hayır, yüzüme dökme sakın. Devam ediyoruz hocam. Konfor tuning.
Ben ilk gün alışamadım buna, hep debriyajı arıyorum böyle.
Yok, sol ayak iptal. Ben severim hocam otomatik. İsmet gene her yerden koku çalmış. L P G'niz bitebilir. Bu I S'lerin kronik sorunu. Benzini alırsınız hocam.
Benzinimiz var.
Benzinimiz var her zamanki gibi. Önünü sürtmez inşallah hocam.
Evet, o kadar düşük değil.
Ee, evet. Yola çıktık. Şu an yüz iki yüz deneyeceğiz. yüz iki yüz denerken Alanya'ya gittik. Videonun başlığı bu. Kemerlerimizi takıyoruz tabii ki, çok e, kurallara uyan örnek YouTuber vatandaşlar olduğumuz için. Ben bilerek sizi denedim. Videoda yazacak mısınız kemerleri tak falan filan diye. Bak yolda böyle bozukluklar olabilir. Önce aynaları kontrol ediyorsunuz. Çapraza vuruyorsunuz. Arkada araba varsa yapacak bir şey yok.
Lan emniyet kemeri takmasak suç, taksak suç. Ben dönerken emniyet kemeri takmışım, bir sürü yorum atmışlar. Dönerken de emniyet kemeri takmazsın.
Tofaş'ta emniyet kemeri mi takılır? Ya YouTube tarikatı böyle. Mesela bu suyu içtin, niye içtin? İçmedin, niye içmedin? Ona yapacak bir şey yok hocam.
Evet. Abi kamerada su içiyorsun, canımız çekti.
Ha, hocam ağzını musluğa dayıyorsun tuvalette, sen de içiyorsun yani. Erman da bunu tuvaletten dolduruyor. Bakma, almıyor her seferinde. Masraf etmez hiçbir YouTube videosuna. Aracımızın konforu bu, güzelliği bu.
Yani öyle deme şimdi, erikle aldım.
Güven... Tamam, özür dilerim.
elli kuruş daha fazla. <laughs>
Direksiyon hani güvenlik paketi olsa çok dolu dururmuş iç tarafı. Değil ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Döner mi hocam?
Döndü.
Peki eski bir I S'çi olarak ne hissediyorsun?
Kanka çok güzel ya.
Ben yani ya buna bir gün gelin binin lan. Merak eden varsa harbiden bizde gördüğünüzde gelin binin.
Çok zevkli.
Harbiden çok zevkli.
Kanka işte güvenlik pakette direksiyon farklı airbag var. Bir de şurada airbag var.
Kol dayama aynen.
Kol dayama var.
V S A? Ha o
Yok hocam. Yok hocam.
Bak mesela bunda far motoru da var. Orijinal ama farlar orijinal değil.
Yani üzdü. Bir de şöyle bir şey yapalım mı Burak hocam? Seni arabanın dışına atıyorum, bir de dışından çekiyorsun.
yapalım mı?
Yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Yaparsın be.
Gel lan buraya. Ya bu Burak'ı iyi ki attık arabanın dışına ya. Gitsin dışarıdan çeksin oğlum. Arabanın içinde çekecek güzel bir şey yok ki zaten.
Yani niye bindik ki geldi?
Niye bindi ki arabaya anlamadım.
Hemen atladı arkaya.
Hemen ben aa dedi, en sevdiğim araba dedi, güvenlik paketi olmayan I S harika dedi, hayalimin arabası. Geldi bindi atladı inmiyor arabadan. Kardeşim senin işin videoculuk. Sen dışarı çık, videonu al.
Efendi gibi. Akşam paranı para sayma makinesine koy.
Yani işini bitir paranı al kardeşim yani.
Şakır şakır say. Hayır, ipne bir de bir ton para alıyor video çekerken.
Ne? İlla yanımızda duracak.
Gelmiş buraya işte. Ee şöyle konuşun böyle. Artist yönetmen oldu ya başımıza. Bir daha bunu çağırma lan. Cep telefonuyla çekmeye devam edelim.
Öyle mi yapalım?
Öyle yapma, siktir et.
Yok lan ama Burak'tan sonra güzel oldu videolar. Öyle deme, çocuğun hakkını yemeyelim şimdi.
Aa, öyle mi diyorsun?
Hı.
Tamam o zaman. Sen var ya, seni denedim biliyor musun? Burak'ın hakkını yiyecek misin, yemeyecek misin?
Yemem.
Ben Burak'ın ajanıyım.
Ha, hak, hak yemeyi sevmem.
Ben Burak'ın ajanıyım aslında.
Harbi mi diyorsun?
Evet. O zaman bazen.
Para veriyor mu? Para alıyor mu?
Okul hayırlı olsun. Gerçekten test edildi, onaylandı. Çok beğendim. İlk defa otomatik bu arabadan kullandım. Ee, almayı düşünenler varsa, çok çat çut sevmiyorlarsa kesinlikle gidip alsınlar. Özellikle eşe, anneye, hani o, o tarz bayan kullanacaksa çok rahat, çok güzel bir araba.
Tabii.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bu diyalogumuz sizi mutlu etmiştir, sohbet muhabbetimiz. Kendinize iyi bakın. Sırada bizi ne bekliyor diyenler, Select Part bilmem kaç, Polo Final. Adımıdır, elimden gelen budur. Söz sizde hocam.
Başka da video yok o zaman.
Başka da bir daha da köyü kapatır gider ama. Vallahi köyü satar ama.